Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynuyoruz.
Selam
Uzun aradan sonra tekrardan arkadaşlar sizlerle PUBG Mobile Lite oynayacağım ve yanımda arkadaşlar bugün Murat var. Murat hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Bahadır.
arkadaşlar, bugün biz tabii ki de birinci olabileceğiz.
PUBG Mobile Lite'da yine hedefimiz birincilik olacak. Bakalım mi değil, birinci olacağız zaten. İkinciyi belirleyin diyelim. Umarım güzel bir video olur. Size şimdiden iyi seyirler diyeyim.
Bu arada video
Like atıp daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz ve sağ alttaki butona basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz.
bilirsiniz diyelim.
Evet arkadaşlar, umarım eğlenceli bir video olur. Çünkü biz oynarken eğlenmeye çalışıyoruz ve sizi de eğlendirmeye çalışıyoruz. Her neyse başlayalım. Muriye.
Heh.
3
3 kere Allah kahretsin. Ya Kar 90-80 3 kere maça girdik. 2 tanesinde birinci olduk, bir tanesinde ikinci olduk. <laughs> Bu el başlattım, sonuncu olursak maçı severim.
videoyu başlattım diye sorsak ana bak. Bu arada arkadaşlar aranızdan PUBG Mobile Lite oynayan arkadaşlarımız var.
Arkadaşlar yorumlara yazabilir. Onlarla da oynayabilirim. Yani sıkıntı yok arkadaşlar. Sizle veya ne oluyor lan? Ha, aç kapıyı. Sizlerle birlikte oynamak benim için daha keyifli olur hem de. <sighs> Bir şey yok burada ya. Bu evde niye hiçbir şey çıkmadı oğlum? Tommy
Gun'la mı adam öldürür?
Bakalım ilk karı kim bulacak?
Murat, bence Murat'la kapışacağız. Kapışacağız derken <laughs> Murat'la şey anlamında kapışacağız. Öldürme anlamında. Bakın arkadaşlar bunu bilenler vardır. Ondan dolayı ben böyle yapıyorum sürekli olarak. Çok garip konuşmaya başladım. Normalde böyle konuşmuyordum.
Böyle konuş.
<clears throat> Lan, heh.
Tamam şımarma lan.
Kendime geldim. Ama böyle sürekli saçma oluyor ama ben yine de yapacağım.
Yapmak da
Scar kullanmayı sevmiyorum ondan dolayı.
M416 kullan.
Adam var.
Biliyorum. Neredesin lan sen?
Atladı aşağı. İşaretledim orayı bak.
Dur şimdi bakıyorum.
Çatışmaya gidiyoruz şerefsizler.
Adam.
Gidemiyorum.
<laughs>
Cam yok.
Adam tek değil.
Değil mi?
Bir şey diyeceğim şimdi bak.
Bu oyuna
Sövmeyeyim de ne yapayım arkadaşlar.
ya ananı satayım.
Bugüne sıçayım ya. Cana bak Murat benim.
Yani neredesin sen?
Ya abi mu olur lan?
Böyle bu
Nereden sıktı oğlum bana bu?
mermi
Mermi. Nasıl nereden sıktı?
Canımı aldı bir yerden sıktı bana. Ha burada.
Öldür oğlum.
Araba var, tamam, arabamız da hazır.
Murat.
Murat ki
Aa, akrep almış. Benim akrebim yok. Bu ne oğlum? Benim elimdeki tekliğe bak ya. Murat
bu
gördüğünüz gibi her mermiyi alıyorum çünkü sonra mermi bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Ondan gördüğüm mermiyi almanı da tavsiye ederim Mori sana.
dolayı her
Tabii mısın?
sen almıyorsun. Bırak mermi.
300 tane mermim var lan.
Tamam almış.
Benim ağla lan 324 tane var.
320 tane var.
Ben karı bulayım ya sen gör.
Neyse.
Neyse, atayım şu silahı, kullanmayacağım zaten.
Ben bir karı bulayım da ya.
Murat ben gidiyorum, geliyor mu?
Geliyor.
Lootlamadık ama bütün evleri.
Gidelim. Bu evi Murat lootladı. Şu evi ben lootladım.
Benzin var mı?
Deli gibi, deli gibi full.
Tamam, az bekle. Bunu da ona takalım.
Şöyle Murat.
Padişah gel buraya.
Şam.
Şerefsiz.
Ne yapıyor ya?
Ya. Atla. Hadi bakayım. Let's go.
Çatışmaya gidiyor.
Diyoruz şimdi.
3 level kask 2
Level 2 seviye level mi? 2 <laughs> level yelek. 3 level yine çantam var. Yo, 2 level çantam var. Biz kısa yol tercih ederiz Allah.
<laughs>
Oy!
Dürbünün var mı?
Bakayım.
3x'im var, 2x'im var. Gerek yok. Adam var. Allahu Ekber.
Selamun.
Aleyküm kardeş. Drive is kill. Allah'ım kar Allah'ım kar 98.
Kar 98
Bayağı şu bayağı iyi.
ay güzel kar 98 varmış.
Bayağı iyi. Tofaşım Şahin'imi görsen. Hadi gidelim. Şımarmak <laughs> istemiyorum ama şımardım yine. Burayı oğlum.
Araba.
Drop bak, drop önümüzde.
Ne? Çüş. Nasıl işaretledin? 700 metre var. Adam.
Hadi gerçek adam ha. Hadi gerçek adam. Lan!
Lan, lan vur şunu.
Lan!
O kadar mermi sıktım lan.
Bir şey diyebilir miyim?
He. Nasıl vurdu oğlum beni o?
Öleceğim.
Ananı satayım.
Buraya bilmiyorum.
<laughs> Murat ölmek istemiyorum. Ben de.
Bu da bende.
Bir daha var.
Bir daha var, bir daha var olması.
Lazım.
Gördüm.
Oh.
Tabii yılanlamış direkt adam. Bu arada oyun sapıttı arkadaşlar.
Orada şey tuşuna bastı herhalde.
Yanlışlıkla elim
Arabaya bindim.
ondan dolayı.
Bir de bazen deli gibi odaklanıyoruz oyuna.
Murat
Muratçığım silahımı buldum yine.
Ne var?
Kar 98 buldum. Yavşa.
ya.
Bende mini var boş.
6x taktım.
Tamam. Bu abi bu eli
Eleyiz. Eleyiz. Murat sana vereyim mi? <clears throat> Kit falan yoksa.
Var var.
kaç tane
Ne var? Bizim
Bir tane.
araba nerede oğlum? Araba yok.
Yaparım, bir tane var. Burada.
He? <laughs> Ben de diyorum araba nerede? Oğlum ben <laughs> iyice şaşırmışım.
Yani. Tık tık aran bulundu.
Tık tık.
Çık çık. Ah! Lan HS attım ölmedi diyecektim Murat.
Vurmuş.
Tabii kafayı sola çevirdim demek ki.
Benim için vuramadım.
Hadi sene Bahadır. Şeyin içindeyiz. Çabuk ol.
Gogo sen arabada olursak da.
Git, ikimiz de aynı araba daha tehlikeli.
Lan gel de.
Lan oğlum kafamıza düşmüyorsun, devam et.
Düşmesini mi istiyorsun? Sen çık Red Army'den git.
Şeye Red Zone, Red Army ne ya?
Ananı satayım. Lan.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Ne oldu?
Suyun içinde havada suyu nasıl <laughs> olduğunu anlatamıyorum şu an.
Sen o suya mı girdin cidden? Ben oradan ne güzel
Uçmuştum geçen.
geçen.
Suya girdim de. Hayır.
<laughs>
Videodayım, videoda.
Evet basıldık. Zbapın job. <laughs> Ravza tarafından basıldık.
Hadi içeri git abi.
Muri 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 adam var.
Var.
Medya oynayamıyorum alsana.
<laughs>
Oğlum ben adam
Görüyorum adam yok. Murat solda adam.
Nerede?
Solda.
Gördüysen işaret at. Aha gördüm.
Gördüm. Ah! Püh aman.
Oğlum adam nerede?
Vuramadım. Uf.
Oğlum adam yok oldu lan.
Bak size bir şey diyeyim mi? Ciddi diyorum.
diyorum.
Ben videoya girince vuramıyorum.
Yoksa deli gibi buckshot falan atıyordum.
Gibi
Kulenin arkasında daha
arkasına geçmiş olmasın. Acil.
Yok oğlum adam yok.
nasıl yok ya?
Yok. Vurdum adam yok.
Öldü demek ki orada.
Lan ne ölmesi? Adam ölmedi. Yere yatıyordu.
Ya abi ben niye videoya girince vuramıyorum ya? Bak sinirim bozuluyor. Neyse. Şanssızlık diyeceğiz. Başka
Bir şey değil.
Allah Allah. Vay anasını ya.
Sanki
Üstte adam gördüm.
aranıyor, aranıyor, aranıyor. Adam aranıyor. Yok adam.
Kaç yaşın oldu Bahadır?
Abi <clears throat>
3 leşim var da vuramıyorum, adam vuramıyorum.
Vardı ama adam
Arkama bakıyorum. Yok. Çünkü bazen
ben konuşsam neler anlatacağım.
arkalanabiliyoruz da. Tık tık tık. Aha!
Ya ananı onu mu bayılttın?
Diyeceğim, yok onu bayıltmadın. Bu arada işaretlediğim yerde
Adam vardı Murat.
Niye nereye? Ha tamam.
Dağın arkası.
Bana neden sıkıyor lan bu?
o muydu lan benim işaretlediğim adam ki?
Bak abi. Arkadaşlar vuramıyorum.
Ben böyle X
Bak 4x olsa vururdum o zaman. Al demek ki 6x'i kullanamıyorum.
Çıldırdım.
abi
Vuramıyorum.
Ben öyle bir kullanıyorum ki size.
Adam ararken ben.
Mini'nin bu yanını seviyorum işte bak. Hızlı hızlı vuruyor. Tı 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 tı.
Aha ben vuramıyorum abi, şeyde vuramıyorum. Eğimi sinirim bozuldu.
Tutturamıyorum bütün.
Elimin koluma bir şeyler oluyor Murat.
Bunlar drop'a gelecek.
Bu arada sağdan fena bir şey.
Şekilde vurulabilirim.
Ya ananı.
Tövbe.
Estağfirullah arkadaşlar, bak bunun kadar sinir bozucu bir şey yok. Bak vuramıyorum. Şimdi diyecekler o, ama öyle çıkıp da ben vuramam, aman doğal bir şey. Murat adam geliyor üstüne doğru. Drop'a doğru adam geliyor. Dikkat et, evin içinde. İkinci katta adam var.
Hangi oğlum?
Bu ev.
Tamam.
Bir de şu ev. Biri de bu.
Buradaydı daha demin. Yani <laughs> dikkat et.
O.
Ayak seslerini alıyorum.
Bekle bak.
Ölme. Bayıldın mı?
Tek kaldı Bahadır.
Ya da... Görmedim, görmedim. Ben bir heyecanlandım herhalde bu videoya girince ya. Bir şey oldu çünkü vuramıyorum.
Adam dışarıda.
Bu arada
Yani böyle olmasını istemezdim ama arkadaşlar. Böyle vuracağız adam ya.
ya niye sağdan sağ
Nerede lan bu?
Sağdan ses geliyor sanki. Yok gel.
gelmiyor? Ha bot bot ya bot bot.
Ananı
Bot. Arkadaşlar oynayamadım.
Bahadır yargıyı da attım.
Oynayamadım. Ben bu
Yargıyı.
De ben oynayamadım abi.
Melik ya.
Leşe bak sadece.
Oynayamadım.
Oynayamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar özür dilerim.
Hepinizden. Kötü bir olduğum için değil.
Oyun sunacağım.
Ya size ben kötü bir oyun derken
Vuramadım. Yani gibi ondan kalmayın.
biraz kötü oynadım gibi. Kusura kalmayın.
Bahadır leşimi göster.
Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek
Üzere. Göstereceğim.
üzere. Heh, dur.
11. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Keyifle kalın.
Bye bye.